Merhaba hanımlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, rengarenk, tam bayramlık bir oya modeli göstereceğim. Modelimizin buradaki alt sırasını buradaki yeşil ipimle yapacağım. Şu şekilde renk numarası yüz otuz iki numara, su yeşili tonlarında bir ip. Üstündeki modellerinde buradaki turuncu ipimi kullanacağım. kırk yedi numara altın başak. Yine şuradaki gri ipimi kullanacağım. Bunun renk numarası da yedi yüz yedi numara altın başak. Şöyle bir pembe ipim var. Gül kurusuna yakın. Renk numarası yüz on bir numara. Şöyle de bir sarı ipim var. Bunun da renk numarası üç yüz yirmi bir numara altın başak bir ip kullanacağım. Hemen şimdi modelimizin çimenlerini baş yaparak başlayalım. E, modelimiz çok kolay arkadaşlar. Çok şık, çok çabuk da bitirebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ben çimenlerine başladım. Bir tane de modelini yapmıştım. Şimdi sizlerle birlikte de yapalım. Nasıl yapıldığını görelim. Ee, şimdi bir kez baş aldım. Yanındaki kutucuğa girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Buradaki yuvaya girdim yine aynı yuvama. Şu şekilde iki tane küçük yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim ve buradaki ilk olan yuvaya girdim. Buradan tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. bir, iki, üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumuza batıyorum. Baş almadan battım şu şekilde. Burada tekrar bir kez baş aldım. Yandaki kutuya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yine burada yaptığım yuvaya battım baş almadan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya baş almadan battım. Burada iki tane şu şekilde yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirip ilk yaptığım yuvadan baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada da yine üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından girdim. Şu şekilde çimenler oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapayım ben hızlıca. Bir kez baş aldım, yandaki kutucuğa girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. Yaptığım yuvaya yani. sekiz zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Bu yaptığımız yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de zincir çekiyorum. Ön tarafını tekrar çevirdim. üç tane kutucuk atladım. <clears throat> Dördüncü kutucuğuma batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Alt çimeni çok kolay. Başladığınızda, e, işlemenize göre bir, bir buçuk günde bitirebileceğiniz bir model. Üst sırası da yine kolay ama üstteki yapraklarımız biraz, e, kesme, yakma şeklinde olduğu için oyalayabilir. sekiz zincirimi çektim, battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Modelimin arka tarafını çevirip buradaki yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Dördüncüye battım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size çimenimi. Ütülendiğinde de çok düzgün durabilecek çimenlerden bir tanesi. Şu şekilde devam ediyorum. Ben hemen şurada kalan bir taneyi tamamlayayım. Hemen üstünün yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu kısmını komple tamamladım. Şimdi pembe ipimle Böyle minik minik yapraklar, şekerler de diyebiliriz. Çok tatlı renkler kullandım şeker andırsın diye. Şu şekilde buradaki e, modelimiz gibi aynı buna benzer model kuracağız. Yalnız arasında bir tane boşluk bırakacağım. Çok sık olsun istemiyorum çünkü sonrakinden batacağım. Hemen şimdi buradan batıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bir tane boşluk bırakacağım yaparken. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Baş almadan batıyorum buradaki yuvama. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yine baş almadan battım. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yine baş almadan aynı yuvaya battım. <clears throat> Affedersiniz. Bu şekilde üç tane minik yuva oluşturdum. üç tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız yuvaya girdim baş almadan. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya girdim şu şekilde. Tekrar bir tane zincir çektim. Ön tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız yuvaya girdim. bir, iki, üç zincir çektim. üç zincirimi çektim. Hemen buradaki yuvaya girdim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu zincirimi de buradaki en sondaki yere batıyorum. Burada da iki tane yapacağız çünkü. Şu şekilde bir tane zincir çektim. Arka tarafını çevirdim. İlk yaptığımız yuvadan girdim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Burada ikinci yaptığımız yuvaya girdim şu şekilde. Şu şekilde daralıyor zaten. Bir tane zincir çektim. Hatta iki tane çektim. Battım buradaki yuvama. Şöyle bir görüntü elde ettim. Bir tane de zincirimi çektim ve ipimi buradan kesiyorum. Çok kolay. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir e, model arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şimdi hemen ben bir tane daha yapalım. Ondan sonra da iplerini yakalım. Şimdi gri ipimle devam edeceğim. Bir açık renk, bir koyu renk şeklinde giderseniz bu tarz e, modellerde daha güzel görünecektir. Bir tane de gri ipimizle yapalım. İlmeğimi oluşturdum. Yine dediğim gibi bir tane boş boşluk bırakıyorum. İkincisinden giriyorum. Burada ipimi buraya sabitledim.
altı tane zincir çektim. Baş almadan battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç. Bir dakika. İpimin katı açıldı. Burayı hemen geri düzelteyim. bir, iki, üç, dört, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yine battım buraya. Burada üç tane minik yuva oluşturdum yine. bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yuvamdan girdim. Buraya sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ortadaki yuvaya girdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen en sondaki yuvama girdim. Burada ikiye düşürdüm yuvalarımızı. Bir tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. İlk yuvama baş almadan girdim. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci yuvama giriyorum şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Burada hemen şuradaki yandaki yere giriyorum. Burada yine iki tane yuva oluşturdum. bire düşürmüyoruz. iki ile devam ediyoruz. Şimdi bir zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yine ilk yuvama girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim şu şekilde. Şimdi teke düşürdüm. Bir tane, iki tane zincir çektim. Arka tarafını çevirdim ve buraya battım. Şu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Bir tane zincir çektim ve bunu buradan kesiyorum. Model, modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, çok tatlı, çok cici duruyor. Şimdi anlaşıldığını düşünüyorum. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videoyu birazcık geriye sarıp tekrar bakabilirsiniz. Ben hemen şurada kalan e, modelimi de tamamlayıp iplerini yakıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. İplerini de kestim, yaktım. Çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Ee, üst kısmını da bir buçuk iki günde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda üç dört günde bitirip yazmayı e, takabilirsiniz. Çok kolay bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Böyle bayram şekerini andıran çok tatlı bir model oldu. E, şimdiden herkese hayırlı bayramlar arkadaşlar.
Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Ee, bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz videomun altındaki beğen butonuna basarak da videomu beğenebilir ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.